Gel gel gel. Arkadaşlar bir tane kaçak geldi. Ne olduğunu bilmiyorum. Mülakat gibi bir şey. Geldi. Dönek. Dönek bu arkadaşlar. Sen var ya süpersin. Selim Paşa için birebirsin. Gel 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 kızım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Var ya gel gel kızım benim. Vallahi senin senin var ya sipariş olsam bu kadar olur. Geldi. Geldi. Of of of. <gasps> Aman Allah'ım maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. Kuşun güzelliğine bak. Hem de dişi istiyordu. Sen var ya çok nasipli bir insansın. Gerçekten nasipli bir insan. Ya bir insan bu kadar güzel kısmetli olur. Gel gel gel. Geldi. Geldi. Açlıktan bitmiş. Of of of. Sen var ya. Kurban olduğum Allah'ım, başka bir şey istesek belki olmaz ha. Gel gel gel. Dişi dişi çok güzel bir dişi arkadaşlar. Heyecan yapamam çünkü bu bir sevdiğim kardeşime sözümüz vardı. Ne olur dönek gelsin, ne olur dönek gelsin diyorduk ve geldi. Şu beyazı çekeyim bu arada, maşallah Allah nazardan saklasın bak isteyince nasıl yapıyor. Dönek orada kondu çünkü. Hadi bebeğim. Atraksiyon. Bak sen var ya sen. Ulan var ya hiç kanat şey yapmıyor ya, biliyor musunuz mu? Nerede? Dönek nerede? Dönek orada. Ulan baskı kümesi açık olsa var ya direkt içeri alırdım bunu. Elif kuyruk ama galiba onun erkeği mavi miydi acaba ya? Kara mıydı tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama kuş şu an karnı tok. O kuşun karnı tok arkadaşlar. Bak. Kursak salık. Bak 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 benim erkeğe bak erkeğe. Ama hemen almam lazım. Bence hemen alalım. Kalkma sakın ha kızım, kalkma ama. İşte benim erkeklerimin sıkıntısı bu abi. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Hadi gelin gelin. Buraya gelmiyor ki abi. Gel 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 gel. Kuşta bir ufak bir şey var ama ne çözemedim arkadaşlar. Gel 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 gel. Benimkiler daha yeni yeni tepeden iniyor. Bence üstüne süreyim ya. Değil mi? Hı hı.
Gel gel. Kalkma kalkma. Kalkma kızım benim, gel. Hadi kümes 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 kümes. Hadi kızım kümes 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 kümes. Gel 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 gel. Hadi kümes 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 kümes. Sakın ha sakın. Hadi kümes. Kümes kümes mes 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 mes. Yapmayın oğlum, üstte değil aşağı inmeniz lazım ya. Arkadaşlar ben bu kuşa uysal, uysal gibi duruyor ama bir an bana şey yapabilir bak. Gel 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 gel. Direkt kümese girecek bak. Hop. İşte istediğim bu abi. İstediğimiz buydu. Selamünaleyküm. Ben biliyorum abi, kursak taş gibi dolu abi. O dişisin sen dişi. Elif kuyruk var ya. Muah. Selim agama şimdiden hayırlı olsun diyeceğim arkadaşlar. Ezan okuyor, sonra videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Şöyle videomuza devam edelim. Şu kuşu beraber bir inceleyelim. Bu kuş genç bir kuş. Aman aman aman. Oh, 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 oh. Sakin ol. Sakin ol. Seni bir gösterelim izleyicilerimize. Bu kuş gerçekten harika bir kuş. Şşt. Baksana maşallah. Dur be. Şşt. Bir dur be. Arkadaşlar bu kuş şimdi Selim Aga'nın var ya, erkeğinin aynısı, arasam belki dahi bulamayacağım bir kuş. Birebir sadece şunu, şu kuyruğu hafiften üç dört tane elif var arkadaşlar. Ama ve lakin dediğim gibi arkadaşlar, ona sözümüz vardı. Düşen dönek erkek dişi hiç fark etmez arkadaşlar. Bunu ona vereceğiz diye ben kendi adıma söz vermiştim. Çıkın bakayım kızlar. Çık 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 çık. Şöyle bir göstereyim. İyicene kuşun güzelliğini görelim. Gerçi yabancı yere gitmeyecek. Bu damızlık olacak. Büyük ihtimal orada uçuracak kendini. Kuş ya yavruda ya yumurtada bilemiyorum ama ağzında mağzında da bir ıslaklığı da yok bu hayvanın. Ama genç bir dişilik olacak bu. Güzel bir akbaş dönek. Paçasız olarak.
Yani Selim Agam şuradan söyleyebilirim. Güzel bir kuş. Bize düşen kuşlar gerçekten pek boş çıkanını daha görmedim. Ama bundan marka yok. Marka olsaydı sahibini arardık. O ayrı bir şey de. E, marka olmaması tabii ki Selim Agam'ın hayrına olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle çaparlardan bir tanesi yumurtladı. Özkan kardeşimizden gelen. Ve burada da bir tane karabaşımız var. O da yumurtlamış. Tek mi çift mi bakayım kızım? Bakamadım ki. Bu tek yumurtlamış lan. Niye tek yumurtladın kızım sen? Bu tek yumurtlamış arkadaşlar. Dönek gel seni yerine koyayım ben. Çünkü arkadaşlara biraz kuşları göstereyim. Geç sen şurada dur. Arkadaşlar kuş bu şekilde. Selim Agam hayrını görsün. Nice yavrularını alıp uçurup keyif etmeyi nasip etsin inşallah. Bu böyle. Burada yumurta var mı? Yok. Bir de şurada var bir karabaş yumurtlamış. O da burada. Başka da şu anlık bir şey yok arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni gelen tiplerimiz var. Bu arada zaten biliyorsunuz, haberdarsınızdır. Yeni tip, yeni bango, yeni bir tane kelebeğimiz var. Allah nasip ederse bunları uçuracağız. Hep beraber göreceğiz. Bakalım iyi mi olacaklar, kötü mü olacaklar? Baskayı çıkararak hata mı yaptık yoksa bilemiyorum arkadaşlar. Bir şeye merhaba dedik. Ama biliyorsunuz ezelden beri, kuş baktığımdan beri neredeyse kümezimde hep tip vardır. Ama hiçbir zaman üstüne düşmemişimdir. Şimdi böyle bir karar aldım. Tip kuşu uçurayım. Yaz kış demeden onlara güzel bir pencere yapayım. Kendi haline yabani gibi takılsınlar. Özgür özgür. Umarım üretim yapabiliriz. Tabii ki kendi kuşlarımızın soyunu çoğaltmak her zaman güzel bir şeydir. Ben kendi adıma öyle düşünüyorum. Mevzular böyle arkadaşlar. Bu ne? Bu dönek mi lan? Hey hey hey. Bak bir tane kaçak geldi. Bu ne lan? Bak gidiyor. Yapma be. Yapma yapma yapma. Bak çok uzaklaştı ama kuş orada arkadaşlar. Tam nerede dolanıyor. Bu ne? Bu bizim beyazlardan mı? Şşt, beyazlardansa oynar bu muhakkak. Çekmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Bu oynayanlardan değil. Bu yeni kanat alıyor. Nereye gitti o kaçak be? Güzel bir kaçaktı arkadaşlar ama ne olduğunu anlamadım. Bu yakaladığımız döneğin rengine benziyordu ama. Ulan bir tane daha dönek gelir mi arkadaşlar? Hey hey bak burada kuş. Şşt, hey. Bak orada gördünüz mü? Ulan bir tane daha dönek gelir mi dedik. Hayvan gelseydi var ya ne olduğunu anlardık. Bak orada kuş. Ah. Posta da olabilir arkadaşlar kuş. He, bizim filocu abinin kuşu. Neyse onunla hiç şey yapmaya gerek yok. Boşu boşuna onun için kuşları yormaya gerek yok. Çünkü ya inse de tekrardan oraya geri vereceğiz. Bu yüzden fazla atraksiyona gerek yok arkadaşlar. Allah'a bin şükür bir tane dönek geldi. Sözümüzde durmuş olacağız. Gittiği yeri de sevindirsin. Git geldiği yerde belki üzüntü yaratmış olabilir ama e, yapacak bir şey yok. Bizimkiler de gidiyor. Ama artık üzülmeyi kestik. Herkes gittiği yerde mutlu olsun. Gerisi boş arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum artık. Nasipse kanadı var, kuyruğu var. Yerini seviyorsa gitmesin kardeşim. Bir tek kana ağır gelen kuşlar haricinde söylüyorum arkadaşlar. Öyle eften püften kuşlar için zaten hiçbir zaman kimseye sormam. Ya emanetse veyahut da hediye gelmişse merakım yüzünden belki sorabilirim. Gerisini sormam. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Umarım keyif almışsınızdır. Ben videoyu çekerken gerçekten güzel keyif aldım. Özellikle döneği yakalama anımda. Bak burada. Kaçak geziyor. Dediğim gibi filocunun kuşu arkadaşlar. Boşu boşuna atraksiyon yapmaya gerek yok. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. İzlemede kalın.